Yukarıdaki numaralandırılmış roman türleri aşağıdaki romanlarla eşleştirildiğinde hangi roman açıkta kalır? Soruyu anladık mı?
Evet.
Ne diyor soru?
Yukarıdakilerle aşağıdakileri eşleştireceğiz. Liste kalanlar.
Şimdi o zaman gelin eşleştirelim. Başlayalım. Bilim kurgu romanı. Hangisini eşleştirebiliriz bunu? Bilim kurgu romanı.
Ben,
Efendim?
ben robot.
A hocam.
A şıkkına bir diyebilir miyiz?
Evet.
Bu bir bilim kurgu romanıdır. Isaac Asimov'un kaleme aldığı bilgi romanıdır. Arkadaşlar Isaac Asimov bilim kurgu romanları kaleme alıyordu. Ve bu romanlarda Ben Robot gibi işte teknolojik gelişmeleri ele aldığı gibi gezegenler arası yolculuğu da yazdığı romanlar var mesela Isaac Asimov'un. Çok fantastik bir kafaya sahip ama uçağa binmekten korkan bir karakterdir kendisi. Peki postmodern romanı hangisiyle eşleştireceğiz?
Edirne hocam.
Nedir Edirne'nin?
Aynen.
Edirne'nin yazarı kim?
Gülün adı
Umberto Eco.
Koçum.
İnternetten hemen
Umberto Eco, İtalyan edebiyatının e, dehası diyebileceğimiz Gül'ün Adı romanı yine bir e, postmodern romandır. E, içinde de e, bir yedi günde geçen bir e, hikaye anlatılır. Orta Çağ döneminin izleri taşınan e, kilise hayatı üzerine odaklanmış, kurulmuş bir roman. Peki tarihi romanı hangisiyle eşleştirebiliriz?
Küçük A.
Nesiller.
Küçük Ağa'nın yazarı kimdi?
Ee, Küçük A. Tarık.
Tarık Buğra hocam.
Tarık Buğra.
Hayır galiba.
Küçük Ağa e, Kurtuluş Savaşı sonrasında Anadolu'da e, kırsaldaki yaşamla e, ilgili bazı anekdotlar verir bize ve e, özellikle savaş dönemi ve sonrasındaki yaşanan e, gerçekliklerle ilgili bazı ipuçları da sağlar. Tarık Buğra'nın kaleme aldığı Küçük Ağa. Devam edelim.
Siciller.
Romantik roman.
Yaprak dökümü değil mi?
Sefiller hocam.
Sefiller az önce çözdük ya.
Evet.
Victor Hugo hocam.
Sefiller romantik roman nedir? Victor Hugo. Ee, zaten romantizm akımının da nesiydi? Temsilcisiydi e, Victor Hugo. Ve romantizm akımının e, izlerini Sefiller romanında da çok e, net bir şekilde ne yapabilirdik? Görebilirdik. Bu açıdan da zaten akımın kilit romanlarından bir tanesi. Evet.
Hocam kalmadı.
O zaman geriye ne kalıyor arkadaşlar? Yaprak Dökümü.
Yap,
Yaprak Dökümü ne romanı olabilir? Ya da yazarı kim bunun?
yaprak dökümü.
Bir dakika hocam.
Yaprak Dökümü'nün yazarı Reşat Nuri Güntekin. Yaprak Dökümü'nün yazarı Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar. Ee, Reşat Nuri Güntekin e, Yaprak Dökümü romanı biraz sosyal roman olarak değerlendirebileceğimiz roman türlerinden bir tanesi.